Çocuklar, resim kağıtlarınızı çıkarttınız mı?
Hazır hocam.
Hı hı, Hazır.
Evet.
Tamam, tamam. Resim hocanızın ödevini uygulayacağız. İnsan resmi çizeceksiniz.
Hocam serbest mi çalışacağız?
Serbest tabii kızım. İstediğiniz figürü çizebilirsiniz. Yeter ki insan olsun.
Hocam, e peki bu resim dersi iki ders şimdi ama biz bunu maksimum bir derste çözeriz. O zaman ne yapacağız?
Öbür derste de bahçeye çıkalım, top oynayalım. Bunu mu demek istiyorsun?
<laughs> Evet.
Yok hocam. Müzik dersi yapalım. Nasıl?
Aa evet hocam. Hatta siz bize şarkı söyleyin.
Aa, yok canım, olur mu öyle şey?
Olur.
Olur. Olur. Olur. Olur. Söyleyeceğim, söyleyeceğim bir şartla. Siz de benimle beraber söyleyeceksiniz.
Ama hocam maalesef bu sınıfta benden başka Türk sanat müziği dinleyen yok ki.
Yavrum siz ne müziği dinliyorsunuz?
İşte pop. Hocam fıçı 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 hip hop.
Rock. Bence de rock.
Ee, ben klasik müzik.
Bir nebze yani.
Rap.
Aa, beni bırak önüne bak şaşkın oğlan. Ee, ee.
Çocuklar siz hiçbiriniz Türk sanat müziği dinlemiyor musunuz?
Hocam siz bazen mırıldanırken duyuyoruz biz de.
Hocam ben bir de annem dinlerken radyodan duymuştum. Kulak aşinalığı var biraz hocam.
Duyuyorsunuz, dinliyorsunuz. Ama dinlediğinizin Türk sanat müziği olduğunu bilmiyorsunuz. Çocuklar, bu Türk sanat müziği bizim sahip olduğumuz en değerli şeylerden bir tanesi. Korumamız lazım. Sevdirelim.
Bravo Toygar abi. Kim tutar seni be? Bravo be.
Müziği seven Toygar abi. Güfte, müfte.
Görüyor musunuz nasıl?
Oh.
Oturun tamam tamam, yapmayın böyle, yapmayın. Böyle şamata yapacaksanız resim çizersiniz ona göre. Yavaş yavrum yavaş.
Toygar Dilaver'den rol çaldı ya. Dilaver bozuldu.
Ceren, sen hangi şarkıyı biliyorsun?
Hocam ben şu an sadece bir tane şarkı biliyorum.
Nedir?
Ada sahillerinde bekliyorum. Yeni bir sevgili gözlüyorum.
Anladım canım.
Bu kadar.
Toygar sen evladım. Oo, bravo. Hadi bakalım.
Sessiz. Kimseye etmem şikayet. Ağlarım ben halime. Titrerim mücrim gibi
baktıkça istikbalime yavrum.
Bravo.
Oh oğlum. Oh. Galip bu.
Gol!
Oh.
Bunun güftesi ve bestesi Kemani Serkis Efendi'ye aittir ve Nihavent makamındadır.
Vay abim be.
Buyurun. Yazarını biliyor, bestekarını biliyor, türünü biliyor. Alkışlayın bu vatan evladını, alkışlayın.
Kırkır markası.
Bravo.
Toygar abi.
Bravo. Daha sonra devam ederiz.
Tebrik ederim abi. Süper ya Toygar abi.
Gördünüz mü yavrum? Tabii esasında sizler de haklısınız. Bizler, biz büyükler sizlere Türk sanat müziğini tanıtamadık. Dolayısıyla sevdiremedik. Televizyonlarımızdaki programların kültürle, sanatla alakası yok. Maalesef, maalesef. Bir dakika arkadaşlar. Şu anda çok büyük bir karar almak üzereyim. Alıyorum. Aldım. Müdürünüz Dilaver Demir, okulumuzun yirminci kuruluş yıl dönümünde bir okul korosu kurmaya karar vermiştir arkadaşlar. Evet.
Bravo!
Sağ olun.
Bravo!
Ama ya ya
Sağ olun.
Toygar abi solo söylüyor.
hocam şaka yapıyorsunuz herhalde.
Sus. Gayet ciddiyim. Bu koroya hepiniz katılacaksınız. Mecbursunuz. Sizler Shakespeare'in Romeo Juliet'ini oynamışsınız. Sanat musikisindeki o güzel eserlerimi seslendiremeyeceksiniz. Hüzam, Kürdili, Nihavent, hepsini çatır çatır okursunuz. Fakat repertuarımız geniştir. Acaba içinden hangi şarkıları seçsek?
Ya bu yeni kantin çok güzel oldu.
Evet, yani mesela hafta sonları işin yoksa atla gel.
Öğrenci için böyle açık havada, rahat rahat, doğayla bir arada olmaları için bir fırsat.
Evet, tabii bazı öğrenciler için.
Melda Hanım, bu o ne adam olmayacak. Onları disipline vermeniz lazım.
Ha, biz de böyle şeyler yaptık. Tamam gençliktir, asiliktir. Bir şeylere karşı çıkınca kendilerini kahraman gibi görüyorlar. E hepimiz böyle şeyler yaşamadık mı?
Ya yaptık yaşadık ama bir yere kadar yani. Bunlar dersi, bırakın dersi sınava ekmişler.
Yani sınıfın tümüne sıfır versen yarısı sınıfta kalacak. E diğer yarısının da ortalaması düşecek. E hadi hepsini disiplin kuruluna versen. E bu sefer aileleri üzülecek. Ay ben de ne yapacağımı şaşırdım kaldım.
Hocam dersin hocası sizsiniz. Takdir sizin, siz bilirsiniz.
Aa zilin çalmasına bir iki dakika var. Benim gidip Dilaver Bey'i bulmam lazım.
Çok teşekkürler sohbetiniz için, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Allah Allah.
Üç, dört. Karanfil deste gider.
Kokusu dosta gider.
Ha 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 nanay. Benim gönlüm sendedir. Ha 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 nanay. Senin gönlünde kimler? Ha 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 nanay.
Hadi tamam, baştan ediyoruz, baştan. Karanfil deste gider.
Ha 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 nanay.
Ay.
Kokusu dosta gider.
Güzel.
Ha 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 nanay. Benim gönlüm sendedir.
Yaşa. Ha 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 nanay.
Senin gönlünde kimler?
Olur. Ha ha ha. Hep beraber. Nana ellerin bağı, çürük bellerin bağı, gün olur devran döner, ben de zararım yari. Nanay, nanay, oğlum oturun. Nanay, nanay, nanay. Tamam. Çok teşekkürler, sağ olun. Arkadaşlar, çok iyiyiz yavrum, bravo. Neymiş? Demek ki oluyormuş. Şimdi bu değerli kültür mirasımıza sahip çıkmaya var mısınız?
Varız. Varız.
Oh.
Hocam, herkesin tek bir ses çıkarması ne kadar hoş değil mi?
Muazzam.
Evet hocam, kendimi Fenerbahçe tribünlerinde gibi hissettim.
Fenerler dışarı.
Hı, yine işte alakasız bir tavır.
Çok.
Tamam. Tamam arkadaşlar, tamam. Sevdiniz yani.
Evet.
Evet.
Çok.
Ve kararımı açıklıyorum arkadaşlar. Milli Eğitim'e bir mektup yazacağım. Liseler arası tiyatro festivalinden sonra liseler arası Türk Sanat Musikisi yarışması düzenlemelerini isteyeceğim. Var mısınız?
Varız.
Derslerden sonra ikişer saat ayırırsanız mükemmel bir repertuar yaparız. Alnımızın akıyla çıkarız evelallah. Hadi canım, serbestsiniz. Bana bakın, resimleri bitirin sakın, resimci ayıp olur hadi.
Pardon hocam.
Tebrik ederim çocuklar.
Merhaba hocam.
Sesiniz bütün okulu sardı. <laughs> Aferin size.
Kafana Ceren. Merhaba.
Oh, oh çok güzel bir şey oldu, çok.
Sandallarımız neşe dolar, zevke dalar,
Neşe dolar. Yavrum dur, seninle bir şey konuşacağım. Nerede Berna?
zevke dalar.
Geçin oğlum. Ha Berna, dur yavrum, bakın sizden bir şey rica edeceğim. Yarın geleneksel pilav günümüzde okulumuza gelecek olan misafirlere okulun giriş kapısının sağında ve solunda durarak rozet dağıtacaksınız yavrum.
Biz mi?
Berna ile ben mi?
Evet, düşündük taşındık. Bu özel görevi ancak sizin yerine getirebileceğinize karar verdik.
Hocam ya bu görevi değiştirsek falan bir ceza alacak mıyız?
Ya da başka bir eş seçme gibi bir şansımız var mı hocam?
Yok yavrum. Artık bunu müdürünüzün bir ricası olarak kabul edin, tamam mı? Yarın on birde benim odama gelin. Muntazam giyinin, size rozetleri vereceğim. Hadi yavrum, gidebilirsiniz. Hadi.
Uy.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.